ML yazılım kullanarak ürünlerimizi kolayca barkodlayıp stok takibi yapabiliriz. Ürünlerimizi stoklarımıza almak için öncelikle firma kartları bölümünden cari kartlarımızı tanımlıyoruz. Cari kartlarımızı tanımladıktan sonra günlük işlemler kısmından dürbüne tıklayarak firmamızı seçiyoruz ve tamam butonuna basıyoruz. Firmayı seçtikten sonra eğer bir firmanın alacağı ya da borcu varsa yukarıdaki bakiye bölümünden görebiliyoruz. Yapacağımız işlemlerde altın, hurda, nakit, zinet, mamul, taş, gümüş, platin, stok, çevirme işlemleri, iskonto işlemleri, liste işlemlerini buradan takip edebiliyoruz. Ekranımızın diğer bir özelliğinde yukarıdaki fotoğraflardan eğer işlem yapacağımız firmanın ya da müşterinin fotoğrafı varsa sağ üst köşede çıkıyor. Onun bir altında ürün fotoğrafı çıkıyor. Onun altında da günlük olarak kurlarımız çıkıyor. Program kurları günlük olarak, anlık olarak internetten online bir şekilde güncelleyebiliyor. Yaptığımız her işlem sonrasında MSK bölümünden işlemden elde etmiş olduğumuz karı ya da zararı göstermekte. İşlem esnasında personel seçersem daha sonraki raporlarımda hangi personelim ne işlem yapmış, ne kadar satış yapmış, ne kadar kazandırmış kısmını görebiliriz. Sonrasında stoklarımı takip etmek için stok işlemleri tüm stoklar dediğimde açılan pencerede sırasıyla altın stoğumda olan ürünler, hurda stoğumda olan ürünler, gümüş stoklarım, nakit stoklarım ve sarrafiye stoklarım yer almakta. Barkodlamış olduğum ürünleri stok işlemleri bölümünden eğer ürün altın ürünse üzerinde herhangi bir değerli taş yoksa adet stoklar bölümünden takip ediyorum. Ama üzerinde pırlanta, elmas, yarı değerli taşlar kullanılmışsa bunları pırlanta stoklarından takip ediyorum. Pırlanta stoklarına girdiğimde burada elimde mevcut olan ürünlerin adetlerini 1 olarak gösteriyor. Eğer elimde ürün yoksa adetini 0 olarak gösteriyor. Burada açılan pencerede rapor deyip Mamul durumu elimizdeki mamuller deyip ekran dediğimizde elimizde bulunan ürün sayısını, gramını, maliyetini, satış fiyatını otomatik olarak program bize vermekte. Program üzerinden seçmiş olduğumuz ürünlerin kataloğunu hazırlamamız mümkün. Katalog hazırlamak için açılan ekranda sertif deyip SKT deyip açılan pencereden liste türünden kendimiz ayrıntılı, maliyetli ya da sadece katalog şeklinde raporu seçip mamul durumu elimizdeki mamuller deyip ekran dediğimiz takdirde buraya elimizde bulunan ürünleri fotoğraflayıp kod numarası ve model numarası şeklinde bize vermekte. İsteğe göre buradaki rapor düzenlenebilmekte. Program üzerinden baskılı kart yapıp sertifika basmak mümkün. Bunun dışında siparişlerimizi programdan kolayca takip edip atölyelere sipariş verebiliyoruz. Bunun için sipariş çalışması, müşteri siparişleri, yeni dedikten sonra firmayı seçip bu ekrandan siparişlerimizi kolayca alabiliyoruz. Siparişimizi aldıktan sonra gerekli yerleri doldurup kayıt ettikten sonra sipariş deyip atölyeye sipariş geçebiliyoruz. Atölye siparişini geçtikten sonra çıktılarını atölyelerimize verip ürünleri çok kısa bir şekilde kısa bir süre tedarik edebiliyoruz. Programda atölyenizi de takip edebilirsiniz. Bunun için atölye çalışması, atölye işlemleri bölümüne giriyoruz. Burada bize bölümlerimizde ne kadar altın olduğunu, ne kadar fire verdiğini hepsini kolay bir şekilde takip edebiliriz. Ramat işlemlerimizi aylık, yıllık olarak yapabiliriz. Atölyemizde ne kadar fire vermişiz bir yılda ya da belirtmiş olduğunuz sürelerde bunları takip edebilirsiniz. Raporlar kısmından kar zarar raporundan kar zarar takibi yapabiliriz. Kurlardan kaynaklı ne kadar programımız, altınımız etkilenmiş bunların kontrollerini sağlayabiliriz.